Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere YouTube için en güzel şekilde nasıl kapak resmi yapılır onu anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle Adobe programımızı açıyoruz. Az önce yaptığım bir video için arkadaşlar kapak resmi yapmam lazım. Dedim ki bunu da bir arada çıkarayım. Onun için yaptığım bir video için kapak resmi yapacağım şu anda. Size de biraz eğitim vereceğim inşallah diyorum. Şimdi arkadaşlar yeni oluştur diyoruz. Ben yeni bir proje açıyorum. Şimdi arkadaşlar arka planınızı ister dışarıdan alın, isterseniz buradan alabilirsiniz. Ben hep buradan alıyorum. Burada degrade aracına tıklıyorum arkadaşlar. Arkayı siyah yapıyorum şu şekilde ve bırakıyorum. Panelim açılıyor şu şekilde. Şimdi arkadaşlar benim yaptığım video için, arka plan videosu için bir kapak resmi yapmam lazım. Şu an arkadaşlar aldığım resmi buraya atıyorum. Evet. Şunu şuraya bırakıyorum. Hemen bunu da indireyim hemen. Bunu da getiriyorum, buraya bırakıyorum arkadaşlar. Olmadı. Hemen şu şekilde. Gördüğünüz gibi bu resim de geldi arkadaşlar. Resmi de buraya bırakıyorum. Şimdi arkadaşlar yazı yazmam gerekiyor. Güzel bir yazı yazacağım buraya. En kolay arka plan kaldırma uygulaması diyeceğim. Hemen şu yazılarımı şöyle getiriyorum. Arkadaşlar yazı rengini değiştirmek için şöyle yapıyoruz ve yukarıdaki renk butonuna basıyoruz. Burada istediğimiz rengi seçebiliyoruz. Ben şu resmi seçiyorum. Ve arkadaşlar buraya tıkladıktan sonra arkadaşlar buraya geliyoruz. Hemen şunu kaldırayım burada. Tekrar geliyoruz arkadaşlar. Bir tane yazı daha ekleyeceğim. Belleş diyorum. Şuraya tıkladığımda yazıyı büyütebiliyorum arkadaşlar. Ve bunun üstüne tıkladıktan sonra arkadaşlar yazıyı şu şekilde değiştiriyorum. Hemen beyaz yapalım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani siz daha güzel yapabilirsiniz eminim ki. Ben sadece yaptığım bir uygulama için şey yaptım. Şimdi arkadaşlar bu resmimize tıkladıktan sonra bu resmimize efekt vermemiz lazım. Hemen buraya geliyoruz arkadaşlar. Seç diyoruz. Bir dakika. Arkadaşlar buraya ekran kaydı gelmiş de onun için tıklayamıyorum oraya. Bunu nasıl bu tarafa getirebiliriz anlamadım. Neyse arkadaşlar, şu şekildeydi işte, çok kolay, siz de yapabilirsiniz. Sonra bunu dışa aktarıyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Bir şey unuttum. Buraya 1 yazalım. Önce yazalım. Aynen. Önce yazalım buraya. Evet. Önce yazdık. Buraya gelip bir tane metin aracı daha seçiyoruz. Sonra diyoruz. CTRL'ye basıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Sonra arkadaşlar buraya tıkladıktan sonra dışa aktarıyoruz şu şekilde. Farklı dışa aktarıyoruz. Arka yapıp çıkıyoruz arkadaşlar. Video bu kadardı. Teşekkürler. İyi günler.